Aşağıda verilen ifadelerden hangisi bir özdeşlik değildir demiş. Kesin gelecek soru tipi arkadaşlar. %99.9. Tamam. Şimdi bakın. 2x eksi 4'ün karesi. Birincinin karesi 4x kare. Sorun yok. Birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı. 2x ile 4'ü çarptık. 8x. 2 katı eksi 8x. Şimdi bakın arkadaşlar. Bakın. 2x ile 4'ü çarptık. 8x. 2 katı 16x. Ama olmamış. 8x demiş. Burada ne olması lazımdı? Eksi 16x olması lazımdı. Tamam mı? İkincinin karesi 4'ün karesi 16. Hadi bu olmuş ama burada eksi 8x olmamış. Bu özdeşlik değildir diyoruz. Cevabı bulduk. <laughs> Yine biz bakalım öbürlerine. 3a'nın karesi, birincinin karesi 9a kare. Tamam, sorun yok. Birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı 3a ile 1'i çarptık. 3a 2 katı 6a. İkincinin karesi 1. Tamam, bu bir özdeşliktir. Özdeşlik burada vereceğiniz her gerçek sayı değeri için eşitliğin her iki tarafı da doğru oluyor arkadaşlar. Birbirine eşit oluyor yani. Tamam mı? 5a eksi 1 5a artı 1. Bakın 25a kare eksi 1 5a'nın karesi 5a'nın karesi eksi 1'in karesi ya. 5a eksi 1 5a artı 1 diye bunu çarpabiliriz ilk kare farkından. Bu da doğrudur. 4 eksi 9x'in karesi 4 2'nin karesi 9x kare demiş ya, o da 3x'in karesi. 2 eksi 3x 2 artı 3x diye ilk kare farkından açabiliriz. Bu da doğrudur. Burada yanlış olan arkadaşlar Adana'dır diyebiliriz. Bunu değer vererek de görebilirsiniz. Buraya herhangi bir değer vermeye kalktığınızda sağlamayacaktır Adana'da ama diğerlerinde hep sağlayacaktır. Hiç olmadı değer vererek yine bu soruyu yapabilirsiniz. İfadesi bir tam kare olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Tam kare olabilmesi için burada birinci ile ikincinin çarpımının iki katı şu ortadakini vermesi lazım. Mesela birinci burada nedir ama? 4x kare olduğu için birinci burada 2x'tir. Neden? Çünkü 2x'in karesi 4x karedir. İkinci burada 7y'dir. Çünkü 7y'nin karesi 49y karedir. Tamam mı? O zaman ortadaki ne olur? 2x çarpı 7y'nin iki katı olur. 2x ile 7y'yi çarptığımızda 14xy 2 katı 28xy yapar. 28xy yapar. Ama burada artı 28xy mi? Eksi 28xy mi onu bilemeyiz. Yani artı 28 de olabilir. Eksi 28 de olabilir. Onun hakkında şu an bir şey söylemeyiz. M 28 ise 2x artı 7'nin karesi ifadesinin özdeşidir. Doğru. Yani M 28 ise artı olursa 2x artı 7'nin karesi olur. Doğru bakın arkadaşlar. M eksi 14 ise hayır. M eksi 14 olursa zaten tam kare olmaz. M eksi 28 olursa 2x eksi 7'nin özdeşi olur. Bu yanlıştır.
Cevabı bulduk yine. M eşittir eksi 28 ise bu ifade tam kare olur. Evet, eksi 28 olursa birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yine oluyor. Artı 28'e de eksi 28 olabilir. Burada sıkıntı yok. Yani bu da doğrudur. M 14 ise bu ifade tam kare olmaz. Evet, olmaz. Neden olmaz? 2x ile 7y'yi çarptığınızda 14xy 2 katı 28xy olmalı. 14 olduğunda bu ifade tam kare değil. 28 olmalı. O zaman bu da doğrudur diyoruz. Tam kare olmaz demiş çünkü doğrudur. Burada yanlış olan Bursa'dır diyoruz ve geçiyoruz. Tamam, bu tarz yorumlamaları yapabilmeniz inanılmaz derecede önemli bakın arkadaşlar. Yine ifadesi tam kare bir ifade olduğuna göre kare ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi tam kare olabilmesi için 16x kare neyin karesi? 4x'in karesi. 9y kare neyin karesi? 3y'nin karesi. Kendinize bunu soracaksınız. O zaman ortadaki birinci ile ikincinin çarpımının iki katı olması lazım. Yani 4x ile 3y'yi çarpıp iki katı alındığında ortadakini vermesi lazım. 4x ile 3y'yi çarptık 12xy. 2 katı 24xy. 24xy olabilmesi için buraya ne gelmesi lazım? 24 gelmesi lazım aşağıdakilerden. Eksi 24 de gelebilir ha. Tamam mı? Çünkü burada eksi 24xy olsa da yani bu 4x artı 3y'nin karesi de olabilir. 4x eksi 3y'nin karesi de olabilir. Bu şu an 4x artı 3y'nin karesi. Zaten eksi 24'ü vermemiş şıklarda. Birinden birini verecektir. Doğru cevabımız Denizli'dir diyoruz arkadaşlar. Burada buna dikkat edin. Tam kare olabilmesi için birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı ortada olması gerekiyor. Aman dikkat. A artı B eşittir 8. A çarpı B 15 olduğuna göre A kare artı B kare ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi burada bu A kare artı B kareyi direkt böyle A artı B'nin karesini alıp işte hocam 64 diyenler falan çıkıyor. Zaten Allah'tan şıklarda vermemiş ama şıklarda da koyabilir. Aman dikkat. Şimdi burada A kare artı B kareyi bulmak için biz tam kare özdeşliğini biliyoruz. Şu A artı B'nin karesini almaya kalksak ki düşüneceksiniz bunu. Böyle bu kareleri almayı düşüneceksiniz. A artı B'nin karesini nasıl alabiliriz biz? Şöyle alamaz mıyız? Birincinin karesi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2AB. İkincinin karesi B kare eşittir 8'in karesi 64'e. Tamam. Adam bana AB'yi vermiş. AB 15 demiş. Sen AB yerine 15 yazarsan 2AB ne olur? 30 olur. A kare artı 30 artı B kare 64. Bana A kare artı B kareyi soruyor. 30'u diğer tarafa attığımda A kare artı B kare eşittir 64 eksi 30'dan 34'e eşit olmalıdır. Doğru cevabımız yine Denizli D seçeneği olacaktır diyoruz. Yukarıda verilen ifade bir özdeşlik olduğuna göre kare yerine gelmesi gereken ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bak, bu bir özdeşlik olabilmesi için 3x eksi 4'ün karesini nasıl açıyorduk biz? Birincinin karesi 9x kare.
Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. 3x ile 4'ü çarptık. 12x. 2 katı 24x. Aradaki işaret eksi olduğu için eksi 24x. Dikkat edelim. Sonra ikincinin karesi 16. 4'ün karesi 16. Tamam. Burada adam sana 9x kareyi vermiş zaten. Kare yerine ne gelmesi gerekir diyor. Kare yerine eksi 24x artı 16. Nerede var bak bu? Eksi 24x artı 16. Yerlerini değiştirmiş. Dikkat edin. Hani böyle eksi 24x diye vermemiş direkt başta. Bunu böyle değiştirebilirsiniz. Artı 16 var mı? Var. Eksi 24x var mı? Var bu seçenekte. O zaman doğru cevabımız Bursa olmalıdır diyoruz. Canlı yayınları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Bundan önceki videomuzu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Çünkü matematikte kazanımlar birbirleriyle çok bağlantılı. Ayrıca bir sonraki videomuzu, bundan önceki kaçırdığınız videoları yine oynatma listemizden sıralı bir şekilde izleyebilirsiniz.